Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız İrem Ertekin. Hoş geldin İrem.
Hoş buldum.
İrem'le bugün son iki dersimizi yapacağız arkadaşlar. on üç ve on dördüncü dersimizi yapacağız. Son iki dersimizi yapıp pazar günü sınava gireceğiz inşallah.
İnşallah.
Hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Bir de İrem bir videom olsun istedi.
Hazır.
Bu videoyu YouTube'da yayınlayacağız.
<laughs>
İznin var değil mi İremciğim? Tamam.
Var, evet.
Sınav günü buraya geliyoruz. Kimliğimizle birlikte nüfus cüzdanımızı komisyon başkanına veriyorsun.
Hı hı.
Tabletle şöyle seni yaklaştırıp bir, bir fotoğrafını çekiyorlar.
Hı.
Hadi başla bakalım kızım diyorlar, tamam mı? Motor kaputunu açarak başlıyoruz içeriden. Evet, şurada bir mandalımız var değil mi? Sona doğru çekiyoruz onu.
Evet, şuradan mandalı çekiyoruz.
Evet, kolumuzu dayadık şuraya. Evet İremciğim, başlayalım. Burada ne var?
Cam suyu, motor suyu, motor, motor yağı, mot-, e, motor yağı ölçüm çubuğu, hava filtresi, e, radyatör kapağı, fren, akü, e, sigorta kutusu.
Evet. Güzel. Gidiyoruz. Kapatıyoruz.
Bel hizasından.
Yukarıdan bıraktık. Kapandığına eminsek lastikleri buradan bakarak arka bagaja geçiyoruz. Evet, onu da baktık. Bagajımızı açıyoruz şimdi. Şunu ara bölmeye kaldırıyoruz. Neler vardı burada sayalım.
E, yedek lastik, bijon anahtarı, kriko, kriko çubuğu, çeki, çeki demiri, evet.
Evet. Evet. Şurada çeki demir. Kapattık. Şunlar neydi?
E, üçgen reflektör, e, ilk yardım çantası, yangın tüpü.
Yani dedik. Kapattık. Şöyle lastiklere bakarak, kontrol ederek diğerine bakıyorsun. Direksiyonu geçiyorsun. Tamam mı? Evet arkadaşlar, aracımıza bindik. İrem Ertekin arkadaşımızla.
Evet.
Hoş geldin İremciğim tekrardan.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim hocam, siz?
Güzel, aracımıza bindik. Şimdi güzel bir eğitim videosu çekeceğiz. Yani sınav formatında.
Hı hı.
Ee, son iki dersimizi yapacağız şimdi. Tamam mı artık?
Tamam.
Pazar günü de sınava gireceğiz. Geldik buraya sınav günü. Aynı şekilde bagaj tanıtımı, motor tanıtımını yaptık. Aracımıza bindik. O komisyon sana hiçbir şey demeden hemen ön hazırlıklarını yapıyorsun. Tamam mı? Koltuğunu, emniyet kemerini, aynalarını ayarlıyorsun. Şöyle e, güzel bir şekilde debriyaja ulaşabilecek şekilde çektin değil mi koltuğunu?
Evet.
Tamam.
Tamam. Kemerimizi taktık.
Evet.
Aynamız tamam mı? Bak bakayım hiç.
Aynamız bakayım. Evet, tamam.
Tamam mı o da?
Evet.
Tamam. İyi. Şimdi sana diyecekleri şuradan gördüklerini say bakalım. Neler görüyorsan onları söyle. Panelden başlayalım.
Tamam.
Saymaya başla.
Kilometre saati, e, yol göstergesi.
<clears throat> Hı hı. Evet, güzel.
Ne saatiydi bu ya? Motor ölçüm, motor devir saati.
Motor devir saati.
E, bu far şeyler, e, hem far hem de sinyal. Üst sağ, alt sol.
Evet. Evet.
Bu da e, ön ve arka silecekler. Vitesimiz e, altı ileri bir geri.
Pedallar soldan sağa.
Pedallar, e, debriyaj, fren, gaz.
El freni nerede?
Burada.
Peki iç dikiz aynası nerede?
Burası.
İç aydınlatma nerede?
Burada.
Evet. Dış dikiz aynalarımız nereden ayarlanıyor İremciğim?
Buradan ayarlanıyor.
Oradan ayarlanıyor. Güzel. Şimdi sınav gibi yapıyoruz. Tamam mı? Hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Güzel, kontrollü, sinyalleri unutmadan güvenli bir çıkış yapacağız. Önce ilk başlangıç, ilk çıkış çok önemlidir. Tamam mı? Güzel, kaliteli bir çıkış yaparsan güvenli.
Tamam.
Gerisi de gelir, güven verirsin komisyona. Buradan kontrollü. Şimdi önümüzde araç var değil mi İremciğim? Ne yapıyoruz?
Evet.
Hem debriyajı hem freni basıyoruz. Full ikisinde. Çünkü e, eğimli burası. Heh.
Eğimli bir yol.
Aynen. Hadi bakalım. Çıkış hazırlıklarını yap.
İlk önce e, sinyalimi veriyorum.
Verdik. O, tam tam sola, sola kırdım.
Sonrasında aracımı tam sola yatırıyorum.
Çünkü önümüzdeki araç yakın. Heh. Bir aldık.
Biri alıyorum kalkış yapacağım için ve el frenimi
Evet. Güzel. Böyle kendin anlatarak yaparsan daha güzel olur.
Aa, indiremedim.
Asıl yukarı doğru biraz şey olmuş.
Heh.
Heh. Şimdi yol artık gözümüz yolda. Boş olduğunda freni bırakıp çıkacağız değil mi? Ben de takayım emniyet kemerimizi.
Evet.
Kendini güveniyorsan, yolun boş olduğunu inanıyorsan çıkıyorsun. Görüyorsun zaten. Toparladık. Hemen öbür şeride geçmeden bir daha düzeltiyoruz değil mi? Çok güzel.
Evet.
Heh. Düzelt artık sola doğru. Güzel. Hadi bakalım. Güzel bir çıkış yaptık bak. Güvenli bir çıkışımızı gerçekleştirdik. Kontrollü, güvenli. Yani aracın kontrolü sende olduğunu hissettireceksin. Ki öyle olacak yani. Öyle olmalı. <clears throat> Tamam, önümüze araç geliyor. Zaten burası bir de kamyon çıktı önümüze. Ne yapıyoruz? Debriyajı basıyoruz full. Ayağımız frende. Yavaşlıyoruz. Yani ışıklarda durur gibi yaklaş minibüse doğru. Tamam, burada bekliyoruz. Hemen durduğumuz için ne yapıyoruz İremciğim?
Biri alıyoruz.
Aynen. Çok güzel. Her durduğumuzda bir alıyoruz. Tamam, yürüyoruz biz de yavaş yavaş. Hep kalkışlarda acele etmiyoruz. Debriyajımızı iyi tutuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Bağırdı. Devam. Kendin böyle anlatırsan daha hoş olur. Tamam mı? Böyle neler yaptığını falan.
Tamam.
<clears throat> Burada hız limitimiz kaç? kırk.
kırk.
Bak kırk yazıyor orada. Biraz basabilirsin. Şöyle kırka kadar gelebilirsin yani. Çok da yavaş gitme. Biraz sola doğru git. Fazla duran araçların yakından geçme. Tamam.
Evet. Şimdi nereye gideceğiz İrem?
Ee, sağa gideceğim için sağ sinyalimi yakıyorum.
Yaptık. Tamam, güzel. Yavaşlıyoruz değil mi?
Evet, yavaşlamaya başlıyoruz.
Debriyaj fren. Hatta böyle yavaşlarken bile bir alabilirsin. Bak böyle hem yürü hem aracın arkasına yaklaş. Heh. Önceden bir aldık bak. Bu bir usta işidir, tamam mı? Daha böyle ileri seviyedeki sürüş tekniklerinden biri. Evet, bir tık daha yaklaşabiliriz. Çok geride de durma. Yani e, ışıklar kısa yanıyor burada. Yani yürü bakalım yavaş yavaş. Yani yeşili geçirmeyelim değil mi?
Evet.
Hadi bakalım tekrar kırmızıyı yakalamayalım bu mesafelerde. Güzel bir dönüş yap bakalım. Sakin. Dardan. Sakin sakin. Direksiyonu hiç acele etme. Dönüşünü tamamladın mı düzeltiyorsun. Çok güzel. Şeridini girdin. Dardan güzel bir dönüş yaptık. Battırdık.
İkiye aldım.
Tamam, aferin. Hep böyle kendin ne yaptığını anlatırsan daha güzel olur. Mesela birazdan üçü de alabiliriz değil mi?
Evet. Şimdi e, kırka geldiğim için vitesimi üçe atıyorum. İlk önce debriyaj.
Tabii. Önce debriyaj, bir iki saniye sonra vites atıyorsun. Önce biraz şöyle bir debriyajı basıp boşta gidiyoruz. Tamam, böyle gidiyoruz. Şeridimizi güzel muhafaza ediyoruz, tamam mı? Şimdi bak İremciğim, orada bir hareket var. Şeridimiz kapalı, tamam mı? Devam et sen. Sol sinyalini yak. Heh. Sola geç. Devam et. Sol sinyalini yak. Devam et. O araç yavaşladı arkadaki. Buradan devam ediyoruz. Bak burada bir e, tanker var. Sağ şeridi kapatmış. Buradan gidiyoruz. Tekrar sağ sinyalini yak. Sağa geç. Burada da bir köpük düşmüş herhalde. Tamam. Kapatabiliriz sinyalimizi. Bayağı bir S çizdik değil mi?
Evet.
Tamam, güzel. Artık motoru takip edebiliriz. Motoru sollayıp önüne geçmek biraz riskli olabilir. Çünkü yakın kavşak değil mi?
Hı hı, evet.
Şimdi kavşaktan dönerken ne yapıyoruz İremciğim? Sen anlat.
Ee, sinyalimizi yaktık ve vitesimizi ikiye aldık.
Evet. Aldık. Ne yapıyoruz? Debriyaj frenle hızımızı yirmiye düşürüyoruz değil mi?
Yavaşlıyoruz. Evet.
Güvenli bir dönüş yapmak için iyice yavaşlıyoruz. Sakince kırıyoruz sağa ve park alanına doğru gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi İremciğim burada bir yavaşlayalım. Buraya yapalım parkımızı. Şöyle yanaş. Şimdi burada neler yaptığını kendin anlat arkadaşlarımıza, tamam mı? Durduk.
Tamam.
Şöyle durunca bir parkımızı birle yapalım değil mi? Heh, durduk çünkü.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Parka girerken güvenli bir giriş, kurallara uygun.
Ee, ilk önce sinyalimizi yakıyoruz.
Sağ sinyal. Aynen.
Sağ sinyalimizi.
Hadi bakalım.
Sonrasında e, paralel park yapacağız. Ee, en öndeki dubayı.
Hadi yürü hem yürü. Arkada bekleyenler var.
Tamam.
Hem yürü hem anlat. Sola doğru kır.
Ee, öndeki dubayı arkadaki kelebek camına getireceğiz.
Şöyle. Şöyle. Şöyle çok yanaşma.
Sonrasında tam sağ kırıyoruz.
Kırsa çok az bir şey fark etmez. Geliyorsun geriye.
Geri vitesi alıyoruz. Sonrasında e, arka aynadan ikinci vitesi görüyoruz.
İkinci dubayı.
Ay, ikinci dubayı görüyoruz.
Yavaş gel. Gördük. Durduk. Ne yapıyoruz?
Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz. Geri geri gelirken e, az önce kelebek camına getirdiğimiz dubayı şu aradan görüyoruz.
Yavaş gel. Şu arada gördük. Biraz daha gelelim.
Sonrasında tam sola kırıyoruz. Tam paralel yapınca parkımız bitiyor.
Duruyoruz. Heh, tamam. Aynı şekilde çıkıyoruz tekrar. Tamam mı? Hiç pozisyonumuzu bozmadan çıkabiliriz.
Biri alıyoruz.
Çıkarken
Sinyal yakıyoruz ve yavaş bir şekilde çıkıyoruz.
topluyoruz hemen. Çok çıkmayalım dışarı, değil mi? Tamam. Bundan sonra L parka gidiyoruz. Gidelim direkt. Doğru gidiyoruz. Sınavda böyle yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hızlan bakalım. At ikiye. Devam et. Bu bakmadan çıktı. Sür sen de devam et. Sür, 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 sür. Evet. Bunun arkasında takıl. Tamam mı? Şimdi sağ sinyalini yakıyorsun. Sağa geçtik çünkü, değil mi?
Evet.
Şurada ortalayıp duruyoruz. Biraz daha sola git. Heh, tamam. Bekliyoruz. Bize
Şimdi paralel park yapacağız.
bir alalım.
Ee, kalkarken biri alıyoruz. Sonrasında az önce e, kelebek camına getirmiştik. Şimdi öndeki dubayı kaybediyoruz.
Sonra
Yavaş bir şekilde gidiyoruz.
biraz sağa doğru al.
Yavaşlıyoruz. Şimdi tam sağa kırıyoruz.
Kaybettin değil mi dubayı? Hı, tamam.
Evet, dubayı kaybettikten sonra geri vitesi alıyoruz.
Bir de ne yapıyoruz?
Aynalarımıza baka baka dikkatli bir şekilde geliyoruz. İlk önce sağ ayna.
Özellikle burada çarp çarpmadığını bakıyoruz. Kurtarıyor. Oradan da paralel yaptık mı duruyoruz.
Evet.
Hı, tamam, burada durduk.
Burada duruyoruz.
Düzeltelim bir daha, değil mi? Direksiyonumuzu.
Sonrasında direksiyonumuzu düzeltiyoruz.
Tekerlerimizi düzledik.
Ve tekrardan geri geri yavaş bir şekilde aracımızı içeri alıyoruz.
Bitti. Tamam.
Çok da geriye gitmiyoruz.
Güzel. Şimdi çıkış.
Sonrasında sağ sinyalimizi yakıyoruz ve vitesimizi bir alıyoruz. Etrafı kontrol ederek yavaş bir şekilde
Hemen kırıyoruz. Geç kaldık. Bak, hemen ne yaptık? Şimdi geç kaldık bak. Toparlıyoruz, duruyoruz. Bu çarpar. Bu kurtarmaz. Geç kaldın çünkü. Bir de hızlı çıktın. Geri al. Debriyajı bas. Heh. Bu kurtarmaz yani. Dubaya çarpar da çıkarız. O yüzden geri geliyoruz. Bu manevra aklımızı kullanıyoruz. Tamam. Durduk. Şimdi sağ kırıp çıkıyoruz. Böyle hızlı çıkmayacağız yani, değil mi? Geç de kalmayacağız öyle. Kırmak için. Hem yavaş çıkacağız hem zamanda kıracağız. Hadi bakalım. Ama böyle de geç kalacak, çarpacak olursan bu hareketi yapabilirsin. Bu da var yani kuralların içinde. Toparladık. Ama burada bir duruyoruz. Bizi alıyorsun. Sol sinyalle de.
e, kalkarken sol sinyali yakıyorum ve kalkıyorum.
Çarptığını hissettin, durdun. Düzelttin direksiyonu, geri aldın. Tekrar toparlayıp çıktık. Tamam mı?
Tamam.
Bunu yapabilirsin yani sınavda. Çarptığında kalırsın zaten. Direkt dubaya vurma kalma sebebi. Evet, şimdi geri manevra için şurada duracağız.
Evet.
Ne yapıyoruz? Dururken
Sol, sağ, sağ sinyalimizi yakıyoruz.
şurada duruyoruz.
Durduk. Geri vitesi alıyoruz.
Geliyoruz geri geri. Arkadaki dubaya kadar geleceğiz. Tamam mı? Dümdüz. Her iki aynayı kullanarak iç dikiz aynasına bakabilirsin. Dış dikiz aynalarına bakabilirsin. Nereden sana kolay düz gelebiliyorsan oraya bakabilirsin. Tamamdır. Evet. Şimdi İremciğim kalkış yapıyoruz. Kalkış hazırlığı.
Kalkarken solu yakıyoruz.
Hı.
Ve bir alıyoruz.
Devam ediyoruz. Dubanın etrafından döneceğiz değil mi?
Evet. Onun etrafından dönüp ani fren yapacağız.
Arkaya baktık. Gelen var. Burada duralım. Debriyaj fren. Gelen var çünkü. Evet. Hızlanıp iki alıyoruz. Doğru gidiyoruz. Direkt. İleride ani frenimiz var. Şimdiden arkamızı bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Gelen giden var mı diye.
Yok.
Yok. Yoksa orada uygun bir yerde ani fren yapacağız. Hatta bak şu araya girebiliriz. Sağ sinyalini yak. Sınavda da böyle araya gireceğiz böyle. Tamam mı? Şimdi kapat sinyalini. Yürü böyle. Devam, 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 devam.
Devam edelim mi?
Şimdi yap ani fren. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Güvenli bir kalkış yapalım. Vitesimizi bir alıyoruz. Kalkış. Devam edelim.
Sola bakarak sağa doğru kır, yavaş. Sağa kır. Boşluğa çık. Ana yola çıktık değil mi? Çevre bulvarına. Hızlanıp şimdi üç alacağız bir daha. Buradan itibaren artık ne yapıyoruz? Vites düşürüyoruz değil mi?
Evet. Ve yavaşlıyoruz. yirmiye kadar düşüyoruz.
yirmiye kadar düşürüyoruz. yirmi ile geçiyoruz kasisten. Debriyajı bırakabiliriz artık. Gaza geçebiliriz. Tekrar ne yapıyoruz? Sola geçiyoruz burada. At üçe, bas debriyajı üçe al. Bağırıyor çünkü aracımız değil mi?
Evet.
Tekrar ne yapıyoruz? ikiye alıyoruz. Böyle gidiyoruz. Şu aracın uygun bir yerine sağına veya soluna gireceğiz. İyice yavaşladık. Bunlar da buraya giriyor. Yavaşla. Tamam. Şunun iyice yavaş. Tamam mı? Şunun arkası şuraya girelim. Ucunu şuraya sokalım. Boşluğa. Burada duralım biz. Tamam. Bunlar yürüdükten sonra biz yürüyeceğiz. Tamam mı? En azından yolda kalmadık. Aracımızı kavşağın içine aldık bu şekilde yapmakla.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz hemen? İremciğim bir alıyoruz.
Biri alıyoruz.
Bekliyoruz artık. Bunların yürümesini, önümüzün açılmasını bekliyoruz. Heh. Yürüdü onlar. Sen de yürü. Yine biz yolu görelim. Yavaş. Tamam, çıkabiliriz. Devam ediyoruz. Arkasından yavaş yavaş takip et. Acele etme. Heh. Tamam. Sen de hızlan. O da hızlandı. Bağırıyor aracımız değil mi? İki istiyor.
Evet.
Tamam.
İki alıyoruz.
Takip mesafesini koru. Çok yaklaşma. Zaten hızlanmamız gerek yok. Birazdan e, kasis var. <clears throat> Yine burada da aynı. Zaten ikideyiz.
Hı.
İkinci viteste. Şu anda bile mesela bak hiçbir şeye basmanı gerek yok. Debriyajı bile gerek yok bak. Yani her zaman her yerde debriyaj basmaya gerek yok. Şu ayağını gazdan çek. Bak ayağını gazdan çek. Bak kendisi yavaşlıyor zaten arabamız. Gördün mü? Bak yirmiye düştü. Bak hiç debriyajı gerek kalmadan ne yaptık? Kasisten geçtik.
Evet.
Tekrar hızlanıyoruz. Orada biz üçten ikiye aldığımız için debriyajı basıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Ama burada iki ile geldiğimiz için debriyajı gerek yok. Şöyle yapalım. At üçe hızlan. Bas gaza biraz. At üçe kızım. İremciğim at üçe.
Tamam. Şimdi hızlan bakalım. Bas gaza. Sol sinyalini yak. Hızlan. Sola geç. Sol şeride. Soldan devam et. Buraya ortala. Çok yanaşma buna. Kapat sinyalini. Doğru git bak. Biraz yavaşla. Buralarda bir çalışma var. Sen devam et. Sen devam et. Devam et. Sen o bekleyecek. Devam et. Heh. Devam et. Sol şeritten devam et. Heh. Güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. Basıyoruz biraz daha hızlanıyoruz. Sol sinyalini yak. Yak sol sinyalini aşağıya. Tamam, yavaşla şimdi. İkiye dalalım değil mi? İyice yavaşlıyoruz. Yavaşla, buradan döneceğiz. Girdik şöyle. Sola doğru, içeri doğru al.
Evet, burası doğru.
Durduk, bir alıyoruz değil mi? Durduk çünkü. Hadi bakalım yürü yavaş yavaş boşsa. Gelen var, bekliyoruz. Boş, o boşunu, boş olduğunu görünce çık. Müsaitse çık. Tamam. Şimdi birinci sokaktan değil, ikinci sokaktan döneceğiz değil mi?
Evet.
Yine ikinci vitesteyiz. İyice yavaşladık. Bir daha ne yapacağız?
Duracağımız için sağ sinyali yakıyorum.
Güzel. Şimdi burada neler yaptığını kendin anlat artık. Dura kadar gel. Hadi bakalım tek tek anlat burada.
Şimdi e, eğimli yolda durduk. E, durduğum için ilk önce bir alıyorum. Sonrasında e, kalkacağım için sol sinyalimi yakıyorum. Eğimli yol olduğu için freni bırakmadan debriyajı hafif bir şekilde bırakıyorum. Ve arabanın titrediğini hissediyorum. Bu araba titremesini hissettikten sonra yavaş bir şekilde freni bırakıp gaza geçiyorum.
Güzel, aferin.
Ve kapatıyorum.
Alıyoruz ikiye. Debriyajı unutmayalım lütfen. Şimdi bir daha döneceğiz. Nereye gideceğiz?
Sola gideceğimiz için sol sinyali.
Bak orada da dur yazıyor. Demek ki ana yola çıkacağız demek, değil mi?
Evet.
Bizden tarafta dur yazıyorsa biz ara, ara yoldayız demek. Tali yoldayız. Yavaşlıyoruz iyice. Şimdi iyice yavaşladık ve durduğumuz için ne yapıyoruz?
Bir alıyoruz.
Hatta biraz daha yürü. Erken durdun. Yolu görecek şekilde durursan daha güzel olur. Heh, tamam bak sol boş, sağ da boş. Dönüyoruz sola doğru. Karşıdaki duvarlara da dikkat edelim değil mi? Bunları da çarpmayalım. Tamam, hadi bakalım. Koridordan gidiyoruz bu şekilde. Şeritle.
üçe de alabiliriz. Biraz hızlanalım. Bas gazı şöyle kırka gel. Al bakalım üçe. Tamam, güzel. Devam. Virajda tekrar ikiye düşelim. Tamam mı İremciğim?
Tamam.
Viraja gelmeden, girmeden. Tamam, güzel. Anlat bakalım. Burada ne yapıyoruz bir de?
Ee, Biraz hızımızı düşürüyoruz döneceğimiz için ve vitesimizi ikiye alıyoruz.
Tamam, devam et. iki, ikideyiz. Doğru. Sol sinyalle dönüyoruz değil mi?
Evet, sinyalimizi yakıyoruz.
Bırak debriyajı. Geç gaza, yürü. Kır sola, devam et.
Genişten dönüyoruz.
Genişten alıyoruz. <clears throat> İleride bak kontrolsüz kavşağımız var. Dur yazıyor değil mi?
Evet.
Orada da durma ihtimalimize karşın vites düşürüyoruz. Hızımızı düşürüyoruz.
Hı.
Her iki tarafı iyice kontrol edip boş olduğundan emin olduk mu karşıya geçiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü burası kontrolsüz kavşak ama ilk geçiş hakkı bize ait değil. Ne yapıyoruz? Yavaşlıyoruz. Debriyaj, fren. Alıyoruz bire, değil mi? Hem yürüyoruz böyle yavaş yavaş. Sağımızı solumuzu baka baka. Küçük küçük böyle ufak ufak. Heh, boş. Boş olduğunu gördük her iki tarafın. Atıyoruz ikiye. Tamam, güzel. Sağdan sağdan gidiyoruz böyle. Çok fazla da sağa yanaşmayalım, tamam mı? Kendi şeridimize gidelim. Şimdi ileride ne var İrem? Sağ viraj var değil mi kızım?
Hı hı.
Hiçbir şey ellemiyoruz burada. Yani debriyajı, mebriyajı, sinyali falan gerek yok. Kendi hani ikinci vitesteyiz zaten. Sadece gazla. Sadece gazı kullanıyoruz. Çekiyoruz. Biraz hızlanacağımız zaman basıyoruz. Bir tık basalım şimdi. Toparladık değil mi? Tamam. Devam ediyoruz böyle. Şimdi burada ne yapıyoruz İrem?
Ee, sinyalimizi yakıyoruz.
Nereye yakıyoruz? Sol değil mi? Güzel. Yavaşça şuraya ışıklara doğru. Karşıdaki araç geçsin. Bas debriyajı full. Yeşil yanıyor. Devam ediyor. Duracağız ama artık. Sarı yandı. Durduk. Burada ışığı görecek şekilde durduk. Ne yapıyoruz İremciğim burada?
Bir alıyoruz.
Nereye gideceğiz? Denizli istikametine. Sağ sinyalimizi yaktık.
Evet. Sinyalimizi.
Hafif titretiyoruz debriyajımızı. Güzel, aferin. Zaten yürüdüğümüz sıkıntı yok. Bir de sonra da bakalım ne olur ne olmaz çıkarken bir dahaki sefere dikkat edelim, tamam mı?
Tamam.
İlk çıkışlarda, ilk yürüyüşlerde kırmızı ihlal yapıp da geçen olabilir önümüzden hızlı. Tamam mı? Yine de yola sola bak. Her ne kadar yeşil sana yansa da güvenme yani.
Ne yapıyoruz? Sağ şeritten devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Hatta böyle üçe, üç parmakla şöyle dörde de alabiliriz. Aşağı çekebiliriz direkt karşıya. Bas debriyajı full şöyle tık tık. Yani şöyle bilekten tık tık böyle gayet sakin. Böyle yumuşak viteste boğuşmadan. İlk günler vitesi böyle değil mi? Kasıyorduk, sıkıyorduk.
Kavga ediyordum vitesle.
Kavga ediyordun viteste, cebelleşiyordun.
<laughs>
Dövüşüyordun adeta viteste. O yüzden viteste böyle bilek hareketleri de böyle sakin. Tamam, şimdi bir üçe düşelim. Önce bir üç. Dörtteyiz çünkü. Üçte devam et. Şimdi bir de iki al kızım. İremciğim. Aha, tamam duracağız değil mi?
Evet.
Nereye gideceğiz İrem? Sağ, yavaş da duruyoruz burada. Böyle bu mesafelerden de sinyalimizi yakıyoruz, tamam mı? Durduk. Ne yapıyoruz hemen?
Bir alıyoruz.
Bir güzel. Burada iyi konsantre oluyoruz. Bak burada genelde son anda bitiyor falan olayıyla arkadaşlar heyecan yapıyor. Arkada araçlar var diye istop ediyor. Debriyajı tutalım, gaz verelim, tamam mı? Kalkışta öyle zor bir şeysi yok. Sağ ayağın gaza geçsin hazır. Yeşili gördük mü en alttaki? Hafif de gaz ver böyle. Yürü şimdi yavaş yavaş. Tut ama debriyajı bak, salma, yürü. Yürü. Tut. Debriyajı bak birden çekiyoruz ama. Ben tutuyorum debriyajı. Sen direkt salıyorsun. O istop ettirir aracımızı. Hadi bakalım alıyoruz ikiye. Biraz soldan şöyle. Heh. Tamam devam. İleride uygun bir yerde duracağız, tamam mı?
Tamam.
En başa gidelim koyalım. Yavaşla şimdi. İyi, hatta şuraya girelim. Debriyajı full bas. Sağa doğru kır şu gölgeye. Heh. Şöyle toparla sola. Sal freni. Debriyajı salma. Freni sal. Direksiyonu düzelt. Heh. Biraz daha öne doğru gidelim. Şu ağacın gölgesine doğru. Bir daha bas debriyajı full. Tamam. Burada durduk. Tamam mı?
Tamam.
Alıyoruz boşa. Çekiyoruz el frenimizi. Stop ediyoruz. Ve sınavımızı, dersimizi inşallah bu şekilde bitireceğiz.
Bitiriyoruz.
Tamam mı?
Evet.
Gayet güzel, iyi, iyi bir ders oldu. Ee, ufak tefek bazı şeylerimiz oldu ama onlar da çok önemli değil. Tamam mı?
Tamam.
Onları da daha da düzeltiriz. Daha da dikkat ederiz inşallah. Ee, bir dahaki e, artık dersimizde daha güzel yapacağız. Son dersimizi. Biraz sonra son final dersimizi yapacağız.
Evet.
Tamam mı İrem?
Tamam.
Ee, bunun, bunun akabinde. Ee, var mı bir sürücü adayı olarak şöyle neler ta- tavsiye edersin?
Yani sakin kullansanız herkes için daha iyi olur.
Değil mi?
Evet, sakin önemli.
Daha sakin. Sinyaller dikkat edelim.
Evet.
Sakin olalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizlere destek vermeyi sürdürünüz. Sürdürünüz. Teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza verdiğiniz destekten dolayı. Bir dahaki arkadaşlarımızla bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şöyle bir hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Tamamdır.